Merhaba arkadaşlar. Pet Simulator oynuyoruz. Siraç'la beraber ilk defa oynuyorum. O bana gösteriyor. Ben oynamaya çalışıyorum. Bana bir tane Teddy verdi. Teddy diye. Benimki çünkü boncuk çok salak bir şey. Vurduğunu yarım saatte kıramıyor. Ama Teddy çok güçlü. 69K falan. Şimdi yavaş yavaş biz oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Yani para kazandıkça bölüm geçtiğimi anladım. Buzul çağa geçtim. Pet nasıl kazanılıyor tam çözemedik. Pet geriden mi kazanılıyordu Siraç?
Evet. En geride.
Tamam. En geriden kazanılıyor. Pet'i geriden kazanacağız. Şimdi buzul yerine geçeceğiz. Daha ne kadar ileriye gideceğim hiç bilmiyorum. Şimdilik devam ediyoruz.
Oo! Hemen açmalıyım.
Ne aldın? Dur dur, bu sürpriz kutusu aldım. Sürpriz kutusu. Konuşabiliriz. Bir de konuşabilirsin.
Çok iyi pet ver Allah'ım, şuna çok iyi pet ver. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bana çok iyi pet ver Allah'ım.
Aa, Siraç'a sürpriz bir şey geldi herhalde. Dua ediyor. İnşallah bir şey çıkar Siraç'a da. Siraç'a çıkarsa Siraç'tan çalarız. Önemli değil.
Ya.
Oo, 3 milyon.
Hiç yoktan iyidir pandadan ya. Yani yosun gibi bir şey.
Siraç pet çıkmıyor mu bunlardan? Açtıklarımızdan.
Çıkıyor ama iyileş. Şu an ben de
İyileş ne oluyor? İyileş dediğin şey ne oluyor? Bir söyle bana.
baba benim kaç petim var söyleyeyim mi?
Ne?
130 bin.
Oo, ha Siraç, benim iki tane petim var. İki tane. Biri bu, biri de.
Sana pet vereyim mi?
Oğlum zaten gittim vardım, beni yalnız bıraktın. Bak burada ben kendi başıma.
Al bakalım pet vereceğim.
Ha, ver bana pet. Ha. Oy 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 Siraç, sendekiler. Ben şu bir olanı atamıyorum mu ya? Tamam, aldım.
Bana at o birliği.
Al. Ready.
Dur bir dakika. Al şunu.
Tamam. Oy, bir sürü oldu Siraç bende.
Evet bunları tak, bunlar en güçlü.
Nasıl takacağım onu da göster. Onu da göster. Ha, kendi geliyor gel.
Altta yedek işareti var oradan.
Aa, bir sürü arkamda sevimli sevimli petlerim oldu. Yürüyün lan. Yürüyün lan kocamanlarım. Gidiyoruz, Allahu Ekber.
Y'ye bas bir.
Tamam, oldu oldu.
Y'ye bas.
Bir dakika.
Oradan en iyi petleri seç.
Ha, şunları seçeyim o zaman. Ha, 4 tane seçebiliyor musunuz?
Bak şu 12'liyi çıkar.
Tamam. 12'liyi çıkarsak
Yılanı tak. Yılan yılan.
22'yi aldık. Tamam, ötekinler zaten yüksek.
Baba bu altın olan mor yılan feri mora aşık. Ona sakın verme. O sinir et. <laughs>
Tamam. Oğlum ben 5500. Oy, param bitti.
Trade kabul edildi.
Param bitti le. Param bitti ya. Param. Oh, gidemiyorum. Bir dakika. Ne oldu? Niye gitmiyor? Ha, gidiyoruz, tamam. Oo Siraç, şu yanımdakilere bak. Çok şekilli şeyleri var. Gari iyice kutuplara doğru gittim sanırım. İyice kutuplara doğru gidiyorum. Yürüyün lan, yiyin lan. Yiyin lan. Ah, iyi vuruyorlar ha. Çelik kasaya hücum. Hücum. Hücum.
Çelik kasayı hücum.
Oo oğlum deli para veriyor lan. Anında para biriktiriyor.
Baba benim orada 1 milyon canlı kasa var. Sen daha görmemişsin.
Oğlum ben ne bileyim, ben daha ilk defa oynuyorum bu oyunu.
Aa, kırmışlar. Kırıyorlar Abi kırdı kırdı kıracaklar lan. İşime gelir. <laughs>
Tamam. Sen buraya, sen buraya. Oo, tamam ben işi çözdüm. Allah bu. Tamam lan, ben bu işi iyice çözmeye başladım. Ben niye uğraşıyorum? Oo, 16.500. Yalnız paraları ben toplamam lazım.
Para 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 para.
Paralar, paralar, paralar. Gitmesin kumbaraya. Gelsin hepsi bana. Bak millet toplamasın. Gel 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 gel. 16.500 toplamam lazım yalnız Siraç.
İki kat parayla yararlanıp bir 30 bin, 100 milyon biriktireceğim.
Tamam dur, şimdi benim bir sürü para biriktirmem lazım. Biraz çalışmam lazım o yüzden. Petleri de çalıştırmam lazım. Çalışın lan köleler. Petler çalışın. Öyle beklemeyin. Oh oh, bonus bonus. Bonus bonus gelsin, bonus bonus gelsin gelsin gelsin. Helal, zengin oldum, zengin. Daha 9000'e geldim. Zengin oldum dediğim hala 9000. 16.500 altın toplamam lazım. Ve ben hala toplayamadım. Bunlar acaba...
Ya baba ben tuvalete gidiyorum, sen kasıl.
Ben kasılmaya devam ediyorum. Benim daha çok kasılmam lazım. Daha oy bonus oldu bir dünya. Acaba şeyler, elmaslar neye yarıyor? Elmasları Siraç'a soralım. Siraç gitti. Aa, büyük kasa geldi lan. Yürüyün lan. Oy bak bu kasadan var ya deli paralar çıkacak sanki. Aynen büyük para çıkıyor. Oy oy oy. 18. Şunu da alalım o zaman. Yiyin lan. Yiyin lan. Oğlum bir sürü sandık düştü buraya. Şu sandığı da alalım. Hepsini alalım. Aç gözlü müyüm neyim biraz. Parayı görünce dayanamıyorum. Hiç arkada bırakamıyorum. Tedi medi medi medi. Oo, bu sandık da bayağı iyiymiş ha.
Geldim.
Siraç, elmas neye yarıyor?
Onları artık boş ver baba, onlar ileride işine çok iyi işine yarayacak.
Tamam. O zaman
Onları harcama.
dur bir dakika. Tamam. Ay, hiçbir şey harcamıyorum ben. Sadece para biriktiriyorum. Çok tutumlu bir çocuğum.
Çocuğum.
Oy, bu sandık çok büyük.
Çocuğum paranı harcama, yoksa annen akşam sana çikolata vermez.
Tamam anne, harcamam.
<laughs>
Gidiyorum artık. Gidiyorum. Param var. 16.000 lazımdı. 41.000 oldu. Kaç kat oldu onu ben de bilmiyorum. Matematikleri düzgün olan arkadaşlar, iyi olan arkadaşlar hesaplasın.
Benim matematiğim iyi.
Ben sen o kadar da hesaplamasın. 16.500. Aa, sonunda buzul çağdan tekrar sanırım çöle geldik. Ha, bu ne oldu? Niye zıplamıyor? Bu buradan geçince zıplamıyor. Biraz değişik. Para toplamaya devam. Bir daha 50 milyon mu?
Par par par.
Oha, ebesinin nikahı. Bu kadar da para istenmez bir bölüm geçmek için.
İstediğin baba para paradır, al ya.
Tamam ama para paradır da parayı biriktiren benim ama.
Evet, orası da mantıklı. Anne sen sabah sabah çikolata vermeyecek. Orası da mantıklı değil mi?
Oğlum ne çikolatası? Ben çikolata çok sevmem ki.
<laughs> Ben de sevmem.
Evet. Çünkü dişlerimizi çürütür, değil mi?
Baba sen neyi seversin?
Ben börek severim sabahları.
Anne sen çikolatalı börek yeme. <laughs> Çikolatalı demişim, peynirli.
Aa, o zaman bayılırım yerim.
Ama vermeyecek paranı harcar.
Tamam, harcamıyorum. O yüzden biriktiriyorum. Yeni bölüm 50 milyonluk bölüme geçmek istiyorum.
O bölümde kasma olur mu evladım?
50 kasacağım tabii. Orada var ya devasa bir sandık var.
O zaman sana peynirli börek yok.
Siraç, orada yanlış görmediysem devasa bir sandık var.
Bakacağım, bakacağım.
Bak orada bak. Aa, bak orada bak. Siraç koca.
O sandık o 200 binlik sandık.
Tamam, onu da deleceğim. Hepsini deleceğim. Hepsini açacağım. Yalnız önce buradan kurtulmam lazım. Önce 50 milyonu tamamlayıp oraya geçmem lazım. Bir şey olmuş. O 616 bin diyor. 616 bin aldık.
Dol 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 dol.
Şimdi çok çalışıyorum ya.
Ama
Ben bir insan bu kadar çok çalışma. Her yer para oldu ama paralar yerle.
gerçek hayatta da çalışıyor, oyunda da çalışıyor.
Ay ya benim bahtsız kaderim ya. Sürekli çalışıyorum ya. O bonus.
Çalışmak senin kaderin baba.
30, dur bakayım. Bu salak niye kıramadı buraya? Yürüyün lan şu sandığı kırın. Ha, 50 bin oldu. 50 bin oldu. Tamam, 50 bin olduysa yeni bölüme. Oo, burası çok şekilliymiş. Bayıldım. Gidiyoruz.
Baba ben 6 milyon biriktireceğim.
Oğlum 6 milyon nedir ya? 6 milyon.
Niye söyleyeyim mi?
He.
Çünkü oyuna ilk gelen adasının ilk gelen yumurtasını açacağım. En son hem de. Altını.
O dediklerin ne bilmiyorum ama oy oğlum bak burayı açıyorlar. Ben de açsam olur mu? Ben de bir gel gel yürü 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 lan.
Aç aç. Para geliyor sana. Bak çok az kırarsan bile sana yüzlerce milyon geliyor.
Tamam, hepimiz kırıyoruz. Tamam. Benim elemanlar çalışıyor. Oh oh oh, yağıyor.
Para ya sana elmas yağdı.
Yağıyor. Tamam, yağsın yağsın. Para veren altın bulsun. Para veren altın bulsun.
Harbi lan çok doğru söyledim. Bak ilk defa zekisin.
Tamam oğlum. Oy bak 250 milyon diyor. Bu sefer var ya acayip zor olacak. Ha, 3 milyon 3 milyon geliyor. 4 milyon geldi.
Bak seni çalışmak kaderin, çalış.
4 milyon geldi. 5 milyon geldi. 5 milyon 200.
Köle.
Yok mu arttıran? 6 7. Abo 9. 10. 10 kastım. 10 kastım buradan. 11 12 oldu. Daha ne kadar? Oğlum bu sandık bitmez lan.
Kasın oğlum. Kasın, çalışın. Hepiniz çalışın. Senin çalışın.
Panda bak, senden daha iyi çıkarsa ne yapacağım söyleyeyim mi?
He.
Seni geliştireceğim. Seni dünyanın en iyi pandası yapacağım.
Tamam. Panda mı? Ben panda değilim ki oğlum. Ben gayet insanım. Benim petlerime bak ya. Toddy ve Rose'muş. Şu da benim galiba. Hepsinin adı bunlar Toddy mi?
Toby, Oscar, Çıraz, Dix, Milo.
Ha, Toby mi o? Oo, ben burada var ya Siraç, burada bu şeyi bitireceğim.
Aa, pandacık kızmış. Milo.
Yalnız bunu patlatmak biraz sıkıntılı ha. Birkaç saatimizi alacak herhalde. Bu 4000 kazanmış herhalde. Bu kaç bin? Bu az kazanmış. 450 mi kazanmış? Bu ne ya? Ben anlamadım ki bunu ne yapıyor bunlar? Her yerde başka sayılar geliyor. 130 bin oldu. 130 bine çıktım.
Ya panda çıktı yine. Ulan şu çok kötü. Ya yine panda çıktı. Neyse.
Şimdi bir dakika. Mert de bir şeyler veriyor.
Mert ne verecek kankacığım?
Acaba ne verecek?
Kabul et direkt. R A D.
Al ben bunu verem bunu. Oh.
Oh, sil sil sil, çabuk sil onu.
Niye? Abo 2,5 milyonluk verdi lan bu çocuk, ne yapıyor, ne yapıyor lan, dünyanın parasını verdi.
Evet, ye.
<laughs> Siraç?
Kabul etti.
Etti mi?
Evet.
<laughs> Abo Siraç neler verdi çocuk bize. Mert'e teşekkür edelim.
Bana da bir tane ver. <laughs>
Abi o babam o istiyor geri ama.
Niye?
Abo Siraç bak şimdi ben adamlarımı değiştiriyorum şimdi. Bir dakika dur. Şunu, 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 şunu değiştiriyorum. Bu, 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 bu.
Baba sen ona mı güçlü diyorsun?
Evet, ekip yaptırım.
Aa, istersen bu oyunu oynamasaydım sana bunu verirdim.
Uuu.
10 milyon.
Obo Siraç sende neler varmış Çakal Carlos. Sende 10 milyonluk varmış ya. Dur şuraya bir acıyım ben.
Atom verdi.
Atoma ben biteyim, atom bana versin. Abo Siraç. Ha dur. Şunları da. Şu, heh. Tamam. Şunu bir oy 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 bak.
İki kat para var bir de event.
O ne?
Event iki kat para.
Bak demin kutuyu açamıyordum. Şimdi anında bitiyor.
Bak şimdi sana milyonlar para verdi. Bir tane pet verdi.
Obo. Ne peti?
Gir. Bu.
Hangisini vermiş?
Bak şu alttaki. Benim verdiğim.
Aa, ezik lan o.
Zibopo.
Ha, Zibop lan o.
Şimdi buradan devam edelim. Buradan paralarımızı kalanlarını da toplayalım. Çok.
Bu ne lan?
Burayı da açayım. Para nasıl olsa hış. Para dediğim bende.
Aa, parkur!
Nereye gidiyorum ben Siraç?
Pet Simulator parkuru.
Bitti mi artık geçeceğim yerler? Bu topun içine mi gireceğim?
Gir.
Girdim.
Yeni odaya gittin.
Oo, para hış olunca istediğim yere de gidebiliyorum.
Lan.
Evet tamam, yeni adaya düştük Siraç. Şimdi burada shop diyor. Bu paraları mı harcayayım yoksa yine kasmaya mı?
O paralar hiçbir şey yaramıyor.
Yaramıyor. Pet nasıl açacağım ben o zaman?
O altınlar. Bak yeni gelen para var, onlar işe yarıyor.
Ha o gri.
Bak çok az veriyorlar. Anca 100 ve yüzler veriyorlar.
Oğlum yine birikiyor işte.
Çok az.
Birikiyor. O az versin. Az olsun öz olsun. Bak veriyor sonuçta. Bundan milyon olunca mı açabiliyoruz pet?
Milyon mu?
Kaç olunca yani? Kaç olunca açılıyor?
7000 olunca açabiliyor.
Bu otomatik toplamıyor mu?
Oy! En iyi pet, en iyi pet.
Hani? Hani nerede oğlum?
O sandık kötü bu arada. Ama para düşük veriyor bu arada.
Bakacağız.
Para çok veriyordu, kaldırıp geri alacaksın.
<laughs> Ben yeni yerlere gidiyorum. Benim paramla... Aa!
Baba altınlara basılı tuttuğunda hepsi geri gidiyor ve daha çok para veriyor.
Nasıl?
Ya şu teleporta git en baştaki.
Bir dakika.
En güzel sandık var. 1000 can, 1 milyon canlı.
Haydi bakalım. Tamam. İlk defa şeyi açacağız. Bu sefer sandığı açacağız. Bakalım sandıktan.
X'de.
Yes.
Yes'te. Şimdi çıkartabilirsin şunu. Bak şu X diyorsun ya, onu çıkartabilirsin.
Anne çıktı Sıraç. Bir dakika. Ha, nereye geldik?
Yeni bir adaya geldim.
Aa, bu da yeni bir ada. Ha? Tamam. Geliyor yavaş yavaş çıkıyor. 64 bine çıktı. Bu hani bu biriktirdiğimizde açabiliyoruz mu sandık Siraç? Pet açabiliyoruz mu?
Açabiliyoruz.
Tamam.
Buradaki petler oradaki petlerden daha çok daha iyi.
Tamam.
Ben de para biriktirip açacağım ben de.
Tamam, biriktirelim, açalım. Oy 198.
Derim sana. Bak sadece senin için açıyorum. Var ya iyisin ama.
Ha.
Ben legendary'im şu an. Biraz daha açarsam Pro'dan biraz daha iyi sanırım. Vallahi açtım gitti. Bakıyorum. Ana çikolata adası.
Ha bu olmuyor. 3,5 milyon.
Baba. Çikolata adasını açabiliyorsan aç.
Aa yeni şeye geldim ben Siraç.
Aa, bu arada orada büyük sandık olabilir.
O ileride sandıklar var aslında. Ben bu küçük şeylerle uğraşmayayım.
Vay, burası çok iyi.
Artık 3,5.
Baba alınca ne oluyor söyleyeyim mi?
Allah! Sonunda kaçıyorum artık, yeter.
Daha çok şans oluyor, daha çok iyi sandıklar çıkıyor.
He. Tamam oğlum, şu adadan bir çıkayım. Bu ada beni mahvetti ya. Çalış çalış. Hiç emeğimin karşılığını alamadım. Ben bu adadan gidiyorum.
Valla ben bu arada emeğimin karşılığını çoktan alıyorum.
Tamam. Üçüncü adada mı?
Evet.
Tamam. Evet, geldim. Oo, şeker adası aynen. Bakayım. Şeker adasında açtık. Siraç uyuyacak. Yarın okul var. Ve yarın devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.